Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden idman. Formamı giyeceğim. Çantam hazır. Futbola gidiyorum. Size çantamı tanıtayım. Peçete var çantamda. Bir de suluğum var. Suyum var burada. Bu formamı giyeceğim. Futbola gideceğim. Benden kaç gol bekliyorsunuz? Yorumlara şimdi yazın.
Oğlum ne yapmışsın sen formanı böyle? Dün mü giydin bunu?
Yo.
Kirletmişsin formalarını.
Yo.
Kirli ama.
Bunlar
Sen hangi mevkide oynuyorsun?
Kanatta.
Hangi kanat?
Sağ, sol kanat.
Sol kanat. Neden sol kanat peki?
Ben solak olduğum için.
Solak mısın sen? <laughs> İyi bakalım.
Evet. Solak olduğum için sollardan daha güzel şutlarla bulabilirim.
Soldan daha güzel şut vuruyorsun o zaman.
Çalımlayabilirim.
Tamam, çok güzel. O zaman haydi arabaya.
Gel hadi baba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim kramponum böyle. Hadi gel baba. Açtım kapıyı. Atla.
Evet Deniz, heyecan var mı?
Var babacığım. Yorumlara kaç gol atacağımı yazmayı unutmayın. Sakın unutmayın.
Deniz, stadyuma geldik.
Evet ama burası değil, onun yanı.
Hemen yana.
Biz atölyeye gideceğiz. Atölye. Kurabiye. Yapma ya. Ağlayan Kemal gene ağladı baba.
Yine mi ağladı?
Evet.
E paşam bugün gol atamadın.
Bir şey olmaz gene de.
Ne yaptın ama? Asist yaptın.
Çok güzel asist yaptım.
Harika harika şutlar çektin. Güzel paslar verdin ama bugün gol olmadı. Neyse, yapacak bir şey yok.
Yani.
Var mı takipçilere söylemek istediğim şey?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Seviyor musun hepsini?
Evet.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Duramıyorsun yerinde. Bay bay.